H2Ö kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kitap tanıtım videosuyla sizlerleyim. Bu videoda başlıktan anlayacağınız üzere Tess Christie'nin Ateşin Şarkısı isimli kitabını tanıtacağım. Bu kitap arkadaşlar ben okurken çok sevdim. Zaten Tess Christie'nin kitaplarını çok seviyorum ki okuyup da sevmedim diyen birine henüz denk gelmedim. Eğer okuyup da beğenmedim diyorsanız fikirlerinizi almaya hazırım. Mesaj atabilir, bana ulaşabilirsiniz. Neden sevmediniz, hangi kitabı sevmediğiniz üzerine konuşabiliriz. Ben seviyorum şahsen yazarı. Yazımını, yazı dilini çok seviyorum. Öyle bir dille yazıyor ki kitabı arkadaşlar. Kitabı bitirmeden elinizden bırakamıyorsunuz hiçbir şekilde. Hatta yemek yemeyebilirsiniz, tuvalet ihtiyacınızı daha sonra giderim diye düşünerekten kitabı bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kitap New York Times bestseller kitapları arasındaymış arkadaşlar. Hemen arka kısmını açıklamasını okuyayım. Bu gördüğünüz renk farkı görüyor musunuz? Sarı yerler konuşma cümleleri arkadaşlar. Hemen başlıyorum okumaya. Ona baktığınızda ne görüyorsunuz? Kızım o benim. Tabii ki de her açıdan mükemmel olduğunu düşünüyorum. Fakat, fakat artık ondan korkuyorum. 3 yaşındaki kızının saldırısına uğradığında Julia'nın hissettiği tam da budur. Genç kadın dünyanın tatlısı kızı Lily'ye ne olduğunu anlayamaz. Ama onu bu hale neyin getirdiğini biliyordur. Ya da bildiğini sanıyordur. Her şey o zaman değişti işte. Kabus o zaman başladı. Incendio'yu ilk çaldığım zaman. Bu müzikle ilgili her şey hayatımıza bulaştı ve kızımı her gördüğümde kanımı donduran birine dönüştürdü. Julia bir antikacıda bulduğu Incendio adlı bestenin kızı üzerindeki ürkütücü etkisinin sırrını çözmek zorundadır. Bu uğurda yalnızlığı göze alıp yabancı bir şehrin karanlık geçmişine uzanan sokaklarında kaybolsa bile. Kitabı almamdaki en önemli etken kitabın arka kısmıydı. Düşünsenize, bir anne 3 yaşındaki kızının saldırısına uğruyor. Kızından korkuyor. Hemen ben kitabın tanıtımına geçeyim arkadaşlar. Arkasında da bahsettiği gibi bir Julia var arkadaşlar. Bu Julia bir antika dükkanına gidiyor ve kitapları mı karıştırıyor? Bir şeyleri karıştırırken yere bir kağıt düştüğünü görüyor. Düşen kağıdı kaldırdığında bir beste olduğunu fark ediyor arkadaşlar. Bir keman bestesi, müzik bestesi. Ve antikacıdaki adam, antikacının sahibiyle konuştuğunda almasında bir sakınca görmüyor, alıyor. Parasını ödeyip alıyor arkadaşlar. Eve geldiğinde çalmaya çalışıyor, çalmaya başlıyor. Ama her çaldığında gerçekten tınısı çok güzel bir müzik, melodi yayıldığını duyuyor. Aynı zamanda içinde de bir şeylerin olduğunu hissediyor, hissine kapılıyor.
Çalmayı bıraktığında bacağının yaralı olduğunu görüyor. Bacağından mıydı? Bir yerinin yaralı olduğunu görüyor. Şu an yeri tam hatırlamıyorum. Kanadını fark ediyor. 3 yaşındaki kızının da karşısında anneciği yarala, anneciği yarala diye diye tekrar ettiğini duyuyor. Hemen işte tabii eşini arıyor. Eşi geliyor işte ne oluyor, ne bitiyor falan. Kızını söylüyor böyle böyle dedi diye. Adam tabii kadını bir süre deli sanıyor. Bu gibi olaylar biraz tekrar ediyor arkadaşlar. Kadın ne zaman o melodiyi çalsa, o besteyi çalmaya başlasa bir şeyler oluyor. Ama kimse 3 yaşındaki kızın böyle şeyler yapabileceğine inanmadığı için kadını delilikle suçluyor arkadaşlar. Ve kadın ne yapıp edip bunu işte gerçek olduğunu, hani bu işin nedir, ne değildir bunu öğrenmek istiyor. Ve bir yere gidiyor arkadaşlar. Bir şehir dışına çıkıyor, bir yere gidiyor. Orada bestenin hikayesini araştırmaya başlıyor. Kitap o kadar etkileyici bir kitap ki Nazilerin Yahudi soykırımına dayanan bir kitap arkadaşlar. Oralardan bahsediyor diyebilirim. Beste sonuçta neymiş onu söylemeyeceğim ama kitapta bahsedilen şeyler var. Mesela Yahudi insanları diri diri fırında yaktıkları zamandan bahsediyor. Olayları anlatıyor. O işte insanlar canlı canlı fırında yakılırken seslerinden diğerlerini rahatsız etmemesi için bir müzik grubu kurmuşlar ve onların sesini, yanan insanların sesini bastırması için o müzik grubu çalmaya başlıyormuş. O işte gruptan birinin hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Ayrıca işte hem Julia ve Lili'nin hikayesi bu adamla nasıl örtüşüyor, ondan bahsediyor kitap. Gerçekten okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap ki aslında okumadıysanız da çok şey kaybetmişsinizdir. Dediğim gibi bu tarz kitaplar benim hoşuma gittiği için alıyorum, okuyorum. Zaten Tess Christian de genelde benim tarzıma, özelliklerime uygun şekilde yazdığı için daha çok tercih etmeye çalışıyorum diyeyim. Bu şekilde arkadaşlar ya kitabın içeriğinden bahsettim. Kitap bu şekilde. Bu kadın bu besteyi ne zaman çalsa 3 yaşındaki kızının bir şeyler, kötü şeyler yapmaya başladığını düşünüyor, fark ediyor ve kimse buna inanmıyor. Eşi dahil, arkadaşı dahil kimse böyle bir şey olduğuna inanmıyor arkadaşlar. Kadını delilikle suçluyorlar bir nevi. Sonra kadın işin sırrını, yani bu melodinin ne olduğunu, nereden geldiğini, neden yazıldığını öğrenmek için başka bir şehre gidiyor ve araştırma yapıyor arkadaşlar. Kitap kısaca bundan bahsediyor. İşte araştırmaları dediğim gibi Yahudi soykırımına dayanıyor. İnsanların diri diri fırında yakıldığı zamanlara dayanıyor arkadaşlar. Onlardan bahsediyor. Ben okurken gerçekten etkilenmiştim. Şimdi bile anlattığım zaman yine tüylerim diken diken oluyor diyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar kitap Martı Yayın Evi'nden dediğim gibi 2016 Kasım'ında yayınlanmış arkadaşlar. Şey de çok güzel. İlk şöyle göstereyim. Girişi keman şeklinde, hemen arkasında şöyle bir sokak var.
Şöyle bir sokak resmi var arkadaşlar. Bir aralıktan şöyle bir sokağa bakıyorsun. Karanlıktan aydınlık bir yere bakıyorsun. Her bölümü de bu şekilde gösterilmiş, isimlendirilmiş. Julia'nın hayatı şeklinde ve Lorenzo'nun hayatı şeklinde. Bu iki kişinin hayatının ortak noktaları neler? Bunlardan bahsediyor kitap biraz arkadaşlar. Okumanızı tavsiye ederim. Şu kapağın güzelliğine bakar mısınız? Kızın göz rengine bayıldım yalnız. Kızın gözleri şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Kapağı çok hoşuma gitti. Evet, okumanızı tavsiye ederim. Okuyup beğenirseniz yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hoşçakalın.